Merhaba. Bugün size Amerika Birleşik Devletleri'nin koronavirüs nedeniyle açıklamış olduğu iki trilyon dolarlık yardım paketinden bahsetmek istiyorum. Bu teşvik paketinin içinde şahıslar için ne gibi avantajlar var, şirketler için ne gibi avantajlar var? Eğer independent contractor dediğimiz freelancer olarak çalışıyorsanız sizler için bir avantaj var mı? Biraz bunların üzerinde durmak istiyorum. Öncelikle koronavirüs nedeniyle yayınlanan bu teşvik paketi tarihte eşi benzeri görülmemiş bir yardım paketi. iki trilyon dolarlık kocaman bir bütçeden bahsediyoruz. İlk birinci bundan istifade edebilecek olanlar tax return file etmiş olan kişiler, yani vergi beyannamesi yapanlar. iki bin on sekizde ve iki bin on dokuzda vergi beyannamesi yapanların vergi beyannamelerine bakacak I R S. Şahsi olarak tek başına file edildiyse yetmiş beş bin dolar, aile olarak yani evli olarak file edildiyse yüz elli bin dolara kadar geliri olanların, şahsi file edenlerin bin iki yüz, aileyle birlikte file edenlerin iki bin dört yüz dolara kadar devletten çek alması muhtemel. Buna çocuk başı beş yüz dolarlık bir çek daha eklenmesi çok büyük ihtimal dahilinde şu anda. Peki kimler bu yardımdan faydalanamayacak? Şahsi geliri doksan sekiz bin doların üzerinde olanlar, evli olarak birlikte file ederek gelirleri yüz doksan sekiz bin doların üzerinde olanlar bu çekten istifade edemeyecekler. I R S çekleri iki bin on sekizde veyahut da iki bin on dokuzda göndermiş olduğunuz tax return adreslerine gönderecek. Yani vergi beyannamesi yaparken, tax return file ederken hangi adresleri kullandıysanız o adreslere gelecek. Eğer bir banka hesabı belirttiyseniz o banka hesabına da bunların yatırılması mümkün olabilir. Peki iki bin on sekiz iki bin on dokuzda iki yılda da tax file etmeyenler. Acaba bunların hemen iki bin on dokuzda tax file edilmesi tavsiye edilir mi? Kesinlikle evet. Eğer iki bin on sekizde tax return yapmadıysanız bu yardımdan istifade edebilmek için iki bin on dokuzda mutlaka tax return yapınız. Ama iki bin on sekizde tax return yaptıysanız iki bin on dokuzda yapmamış olsanız bile iki bin on sekizdeki gelir rakamlarınız esas alınacak. Bu konuyla alakalı daha fazla bilgiyi I R S'in web sitesinden elde edebilirsiniz. Bilgiler güncellendikçe oradan edinmeniz mümkün bu bilgileri. Şu anda bu çeklerin ne zaman gönderileceğiyle alakalı kesin ve net bir tarih yok. Fakat I R S bunun üzerinde çalışıyor şu anda. Cares Act ile alakalı bahsetmek istediğim ikinci program Unemployment Insurance, yani işsizlik sigortası. Her eyaletin kendisine ait bir işsizlik sigortası var. İşten atılan, işten ayrılan bir kişi işsizlik sigortası eyalete başvurarak alabiliyor. Bunlar eyaletten eyalete değişen rakamlar olmakla beraber haftalık yüz, iki yüz, üç yüz dolar gibi daha aşağı veya daha yukarı rakamlar olabilir. Cares Act, yani koronavirüs nedeniyle Amerikan devletinin yayınlamış olduğu yeni teşvik paketinde ise federal hükümetin sağlamış olduğu haftada altı yüz dolarlık Eyaletinkinden bağımsız olan bir işsizlik sigortası var. Bu muazzam bir şey. Her başvurana, <clears throat> işini kaybedip başvuru yapan kişiye haftalık altı yüz dolar vermeyi taahhüt ediyor devlet. Bunun başvurusu normal eyaletteki e, işsizlik sigortası başvurusundan farklı değil. Eyalette işsiz kaldıysanız eğer bir işsizlik sigortasına başvuru yapıyorsunuz ve eyaletten alacak olduğunuz rakama haftalık altı yüz dolar eklenmiş oluyor. Peki bu altı yüz dolarlık ek gelir ne zamandan itibaren başlayacak? İşinizi kaybettiğiniz tarihten itibaren. Yani koronavirüs nedeniyle ekonominin kötüye gitmesi ve işinizi kaybettiğiniz tarihten itibaren başlayacak. Hangi tarihe kadar geçerli olacak? En geç otuz bir Temmuz iki bin yirmi şu anki kanuna göre veyahut da onun öncesinde iş bulursanız iş bulduğunuz tarihte kesilmiş olacak. Cares Act ile alakalı bahsetmek istediğim üçüncü program Payroll Protection Program. Yani küçük işletmeler için devletin vermiş olduğu teşvik. Devlet bu teşviği niye veriyor? Sebebi küçük işletmelerin ekonominin en büyük, en canlı ana damarı olduğunu bilen devlet bu işletmelerin ayakta kalmasını istiyor. Bu işletmelerin eleman çalıştırmaya devam etmesini istiyor, kira ödemeye devam etmesini istiyor. E, utility dediğimiz elektrik, telefon, gaz faturalarını ödemeye devam etmesini istiyor. Kısacası müşterilerinden kaybettiği geliri devlet bir şekilde bu şirketlere geri ödeyerek onların ticari olarak canlı kalmasını istiyor. Sebebi bu. Peki ne kadarlık bir fondan bahsediyoruz? iki trilyonun içinde bu ekonomik canlılık için, yani payroll için ayrılan paket üç yüz elli milyar dolar. Peki kimler bunu alabilir? beş yüz veyahut da daha az çalışanı olan şirketler. Non-profit yani kar amacı gütmeyen şirketler. Kar amacı güden şirketler. Freelancer yani independent contractor olarak çalışanlar. Bütün bu saydığımız gruplar bundan istifade edebiliyorlar. Peki çok sorulan bir soru. Mesela nakit olarak çalışan, herhangi bir payroll tax file etmeyen, e, eyalete kendisi için herhangi bir payroll ödenmemiş şirketler bunlar istifade edebilir mi? Cevap hayır. Eğer bir şirket olarak, payroll ödeyen bir şirket olarak eyaletin sistemine register edilmediyseniz, kaydedilmediyseniz o zaman bu programdan istifade etmeniz mümkün değil. Dolayısıyla nakit olarak çalışan işçilerin eğer gelirlerini beyan etmedilerse ve üzerinden vergi ödemedilerse maalesef bu programdan istifade etmeleri mümkün görünmüyor. Peki bu başvuru nasıl olacak? Bu başvuruyu aslında bir Nisan itibariyle e, bankaların hayata geçirmiş olması gerekiyordu. Fakat bankalara o kadar kısa bir süre verildi ki bu programı hayata geçirebilmeleri için bir Nisan'da bunu hayata geçirebilen bir banka olmadı. Fakat pazartesi beş Nisan itibariyle bazı bankaların bunu hayata geçirdiğini görüyoruz. Peki ne yapıyorsunuz? Başvurular çalıştığınız banka üzerinden yapılıyor.
Aslında çalıştığınız banka üzerinden olması şart değil. Herhangi bir bankaya başvurabilirsiniz ama şunu da anlamak lazım ki bankaların şu anda ciddi manada identity theft, yani kişisel bilgilerin çalınmasıyla alakalı kuşkuları var. Dolayısıyla öncelikle bu hakkı kendi çalıştıkları müşterilere vermek istiyorlar. Dolayısıyla başlamanız gereken yer şirketlerin kendi çalıştıkları bankalar. Şu anda bazı bankalar bu başvurular için kendi internet sitelerinde bazı formlar oluşturdu. Buradan online olarak internet üzerinden başvuru yapıyorsunuz. Sizden bazı ek belgeler istiyorlar. Mesela şirket sahibinin ehliyeti gibi, mesela e, o şirketin iki bin on sekiz iki bin on dokuz banka ekstreleri gibi, mesela iki bin on sekiz iki bin on dokuz quarterly tax return kopyaları gibi. Her bankanın değişik sistemi olabilir ama anlamaya çalıştıkları şey şu. Kaç çalışanınız var, ne kadar payroll veriyordunuz? Bankalar bunu anlamaya çalışıyorlar. Peki bu şirketlere verilecek olan loan dediğimiz borç nasıl hesaplanacak? Burada bakılacak olan şey bir şirketin geçtiğimiz bir yıl boyunca ortalama aylık payroll costlarıdır. Yani ortalama aylık ne kadar maaş veriyor idiyseniz bu hesaplanacak. Bunun iki buçukla çarpılmasından elde edilen miktarı bankalar devletten aldıkları paralarla şirketlere loan olarak verecekler. Örnek vermek gerekirse bir şirketin payroll cost'u aylık yirmi bin dolarsa bunu iki buçukla çarptığınızda toplam elli bin dolar yapıyor. Dolayısıyla alacağınız loan elli bin dolara eşit olmuş oluyor. Peki bu loan'u ne zaman verecek bankalar? Bunun şu anda kesin bir tarihi yok. Öncelikli olarak başvurunun yapılıp bir an önce belgelerin içeri sokulması gerekiyor. Sonra banka sizinle irtibata geçecek ve loan hakkında konuşacak. Peki bu loan'un geri ödenmesi gerekiyor mu? En önemli yer burası. O kadar enteresan bir şey ki bu, o kadar büyük bir fırsat ki. Personal garanti istemiyor bankalar. Herhangi bir collateral istemiyor. Yani herhangi bir şeyi garanti olarak göstermeden bu loan'u sadece belgelerinizi ibraz ederek alabiliyorsunuz şu anda. Bu muazzam bir şey. Ve bunun ne zaman şirketlere tahsis edileceği şu anda belli değil. Önce işlemlerin bankalar tarafından tamamlanması gerekiyor. Peki bu loan'u aldıktan sonra loan'la ne yapabilirsiniz? Asıl önemli olan konu burası. Çünkü bu loan'u vermelerinin asıl sebebi neydi devletin? Sizin maaşları ödemeniz, kirayı ödemeniz, utility'yi ödemeniz bunlardı değil mi? Dolayısıyla bunları ödeyip ödemediğinizi, parayı bunlar için kullanıp kullanmadığınıza bakacaklar. Peki alınan bir borç para veyahut da loan ne kadar sürede harcanmalı? Kanun bunun için sekiz hafta öngörüyor. Yani bankadan alınan loanlar sekiz hafta içinde harcanmak durumunda. Hangi kalemlere? Biraz önce saydığımız gibi payroll yani bordro, kira, sağlık sigortası, utility bills dediğimiz elektrik, telefon, gaz, internet, bu tip harcamalar yapılması gerekiyor. Peki diyelim ki alınan loan bunlar için tamamen harcanamadı. O zaman ne olacak?
Harcanan kısmı forgiven, yani affediliyor. Loan'un geri ödemesi yok. En önemli konu burası. Aldığınız bu loan'u bu kalemlere harcama yaptığınız sürece geri ödemeniz gerekmiyor. Ama eğer harcayamazsanız, bazı şeyler geriye kalırsa o zaman yüzde sıfır nokta beş faizi var. yüzde sıfır nokta beş faiziyle geri ödemek gerekiyor. Bu Amerikan devletinin koronavirüsün ortaya çıkartmış olduğu ekonomik felaketle savaşmak için ortaya çıkartmış olduğu, sunmuş olduğu çok büyük bir avantaj. Dolayısıyla herkesin bundan istifade etmesinde fayda var. Bunun için öncelikle çalışmış olduğunuz bankaların web sitesine giderek orada bu başvuruların olup olmadığına, yapılıp yapılamadığına bakmanız gerekir. Her ne kadar üç yüz elli milyar dolar dense de bu paranın eğer yetmezse arttırılma imkanı var. Fakat onu şu anda bilemiyoruz. O yüzden ne kadar çabuk başvuru yaparsanız o kadar iyi. Çünkü bu para bittikten sonra belki de yeni başvurular bu imkandan faydalanamayabilir. Umarım faydalı bir bilgilendirme olmuştur. Eğer atladığım bir şey varsa, sormak istediğiniz bir şey varsa benimle irtibata geçebilirsiniz. Umarım bu zorlu süreci, bu finansal zorlukları da atlatarak hep beraber el ele daha güzel günler görerek geçiririz. Eğer sorularınız varsa lütfen benimle irtibata geçin. Teşekkürler, iyi günler.